Ne var? Niye şaşkın şaşkın bakıyorsun öyle?
Peri yasalarına yeni ilaveler geliyor da onlara bakıyorum. Kim yapmış, niye yapmış, ne işe yarayacak bunlar?
Merhaba dede, merhaba anneanne.
Toprak, hoş geldin.
Aa, sen okulda değil miydin? Niye buraya geldin?
Ya bana öyle bakma, dersten falan kaçmadım. Teneffüsteydik, Ceren biraz hasta da.
Aa, hasta mı, ne oldu?
Yok, sadece hapşırdı, biraz ateşi çıktı, eve gitti. Gitme eve, anneni falan arayalım dedim. Yok ben evde biraz yatarım, çorba falan içerim, geçer dedi.
Tamam tamam, sen hiç meraklanma. Ben onunla ilgilenirim.
Ben hastalıkları iyileştirme sihirini bilmiyorum da o yüzden yapamadım.
Tamam tamam, ben yaparım, iyileştiririm onu. Akşama da gelince sana öğretirim, tamam mı? Hadi sen okula.
İyi dersler.
Sağ olun.
Aman da benim iyi kalpli güzel torunum. Kuzenini de çok severmiş.
Hoşça kalın.
Hadi gidiverdiler işte. Neyse, ben de kestireyim biraz. Arada bir yalnız kalmak iyidir.
Ah canım, yüzü al al olmuş. Hah. Yanıyor çocuk, yanıyor. Dur bakayım. Ateş 39,5. Ah, grip, nezle, orta kulak iltihabı. Ne varsa toplanmış kıza. Neyse, neyin ne olduğunu öğrendik ya. Anneannen iyileştirecek seni şimdi. Bir şeyciğin kalmayacak. Hep sağlıklı olun. Güzelim benim. O yüzden hasta oluyor bu çocuklar. Her yer açık, her yer açık. Anneleri başlarında durmuyor ki.
Şu kurabiyeleri götürüp geliyorum hemen. Buyurun, afiyet olsun. Teşekkürler.
Betüş, görüyorum meşgulsün ama sana söyleyeceklerim var. Biraz dışarı gel.
Anne, niye kapıdan gelmiyorsun da gizli gizli geliyorsun? Bir de böyle kulağımın dibinde belirip oğlumun, müşterilerin önünde yüreğimi ağzıma getiriyorsun.
Canım söyleyecek bir iki şeyim var. Hadi bir bahane bul, dışarı gel.
Ay tamam git geliyorum. <clears throat> Cem, hayatım kahve hazır. O masaya götürür müsün? Ben bir tuvalete gidip geleceğim.
Tabii.
Oğlum bir karnım ağrıdı.
Aa, tamam anne, sen merak etme, hallediyorum ben her şeyi.
Anneciğim ne oldu?
Kızın hasta.
Aa, niye bunu sen biliyorsun da ben bilmiyorum?
Tamam tamam. Heyecanlanma, ben gereken her şeyi yaptım. Şimdi Barış kafeye gelir, Ceren hastalandı eve gitti der. Sen de pimpiriksin, heyecanlısın, paniklersin diye önceden gelip Ceren iyileşti demek istedim.
Ay anneciğim affedersin. Ben de sana böyle sert çıktım. Ama yani her zaman böyle tedirgin edici şeyler gelip söylüyorsun, yapıyorsun onun için. Özür dilerim, haksızlık ettim sana. Ayrıca da çok teşekkür ederim.
<laughs> Tamam tamam, affettim. Anneler hep affeder zaten. <laughs> Ama bu da sana ders olsun. Bak üçüncüsü geliyor. İhtiyacın olacak bana. Bak gördün değil mi? O yüzden birlikte büyüteceğiz.
Anneciğim, önce bir çocuk doğsun. Sen de sonra benimle pazarlık yapsan.
Sen de biraz bana güvensen tamam. Kızdım mı gözüm görmüyor. Her türlü kötü sihiri yapabiliyorum. Ama söz konusu torunlarım ve evlatlarım olduğu zaman tüylerine zarar getirtmem ben. Ay, baban da beni merak etmiştir. Şimdi onu yalnız bıraktım. Ben gideyim. Ama sen de kendine dikkat et. Çok yorma kendini. Hem çok çalışıp yorulursan hemen sihirle güçlendir, tamam mı?
Tamam canım, merak etme, teşekkür ederim.
Ah bu analık yok mu bu analık?
Ay.